İyi, Hoş geldin. Hoş bulduk, naber? İyiyim. Ee, anlat bakalım, ne diyor bizim komiser? Evlenme teklifini etti mi? Etti. <laughs> ben de kabul ettim. <laughs> Allah Allah, pek bir hoşumuza gitti galiba. Kıskandın mı? Hı? Ya yok, ne kıskanacağım ya? Ben ona son golümü zaten atmışım. Benim keyfim yerinde. Of ya. Şaka bir yana Ferdi. Yani sanki bu sefer biraz ileri gittik. Yani insanların duygularıyla oynamak falan. Bunu sen mi diyorsun Derya? Bizim duygularımız ne olacak? Senin benim yaşadıklarım ne olacak? Öyle de ben Şehriman ablaya da üzülüyorum çok. Ya Şehriman teyzeyi ben de seviyorum yani. Aman ya. Biz kimseye üzülecek kadar sevinmedik ki şu hayatta. Cafer diye bir aksilik olursa, yani bir şey olursa diye çok korkuyorum. Bak bakayım sen bana. Hiçbir şey olmayacak. Hı. Bir şey olsa bir de bu saatten sonra ben seni bırakmam. Söz mü? Söz. Hı. Ben sana demedim mi senin babanı kurtaracağız diye daha ilk gün? Dedin. <laughs> Carlos'la beraber paramı çaldığınız <laughs> gün. Efendim? Ya öyle bir talihsizlik oldu tabii, öyle bir talihsizlik oldu. <gülüyor> <gülüyor> ya biri sorsa bize nasıl tanıştınız diye biz ne diyeceğiz? Ya gerçeği deriz. Allah Allah. Bir sefer de gerçeği deriz yani ne olacak? Biz hırsızız deriz. Hırsızız deriz. Kalp çaldık deriz. Kalp çaldık deriz. <laughs> bir şey söyleyeceğim. ben az önce bir komiserin evlenme teklifini kabul ettim. <laughs> of. Neyse ya. Hepsini geride bırakıyoruz. Hepsini. Bence var ya, tam şu anda bizim ne yapmamız lazım biliyor musun? Ne yapmamız lazım? Bence şu anda tam olarak çok güzel bir şarkı açmamız lazım. Ben mi açayım? Tabii sen açacaksın. Hmm, ne açayım acaba? Vallahi bilmem. Yani filmde sınıfı geçtin. Film güzeldi. Bir Hı. de şarkıda kendini göstermen lazım. Tamam. Hı. Madem öyle... Hımm, hadi kalk gidelim. Malum yarın büyük gün. Beni istemeye geliyorlar. Hazırlanmam lazım. Hmm. Hadi. Ben de hazırlanacağım ya, bir saniye. O kadar kız kardeşimizi veriyoruz, abilik yapıyoruz değil mi? Yani. Ay. Bıdıt, bıdıt. Hemen tahmin ediyorum komiserimiz Ceyhun. Bakalım. Ver bakayım bana. Ya dur. Ver, ver, ver. Bak, bak ne yazmış. Dur bakayım. Ha, teklifini kabul ettin ya şimdi cila yapıyor. Ee, sözde söyleyen mi var? Yok. Söze gerek mi var? Sen ver bakayım şu eline. Söze gerek mi var? Ay. Çöpleri bırakalım ama değil mi? Ay bırakmayalım. Ben tabii alıştım hep Carlos topluyor ya bizde. Işte. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İki, yaka, iki kıta. İstanbul yedi tepe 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 İstanbul iç beni dışı seni ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük